Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün telefonla oyna serimizde yeni bir oyunla karşınızdayım. Bugünkü oyunumuz Harika Kanatlar, Super Wings Jett Run, yani Harika Kanatların oyununu oynayacağız. Siz çocukların, yani ufak olan arkadaşlarımın en sevdiği çizgi filmlerden bir tanesi.
Hey, Jimbo! Where am I off to today?
Çok beğenerek izliyorsunuz biliyorum, çünkü benim de oğlum çok severek izliyor bu çizgi filmi. Hemen oyuna başlayalım. Time to go diyoruz ve oyunumuzu başlatıyoruz.
On time
Şuraya basalım. Hemen oyunumuz başlasın. Hadi. Haydi bakalım. Nereye gidiyoruz? Tokyo'ya gidiyoruz arkadaşlar. Hadi başla.
Fly time!
Tokyo semalarına 1, 2, 3 ateş!
Jet transform!
Jet robota dönüş.
Haha!
İşte budur. Bu oyunda buradan altınları toplayacağız ve böylece kazanacağız. Oyunun linklerini Google Play ve App Store linklerini açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Oradan isterseniz oynayabilirsiniz yükleyip. Ah, olmadı. Çok kötü bir kazaydı. O altınları toplamam lazım. Altınları toplayıp. Oy.
Perfect game!
Perfect game.
Nice move!
Ne oldu? Gökkuşağını aldık. Gökyüzüne doğru çıkıyoruz. Vay.
Sounds exciting!
Altın topluyoruz. Skor kasıyoruz. Koçum benim. Hadi bakalım. Aa, ne oldu? Tuhaf bir şeyler oldu. Oy, ucuz kurtardık. Eyvah. Eyvah. Bakalım bu bölümü sonuna kadar bitirebilecek miyim?
Exciting!
İşte bu çok güzel. Ah Jet, ne yaptın? Bir hakkın kaldı galiba. Sakın o hatayı yapma.
Zıpladık. Şuraya geç. Çok güzel güzel puanlar topluyoruz. Altın 364 tane, 65 tane altın topladık. Şuradan aşağı inelim mi bir? Ne varmış bakalım. Ne bu ya? Ha. Oo, farklı bir yere çıktık. Burası neresi ya? Hadi bakalım şuradan. Zıpla! İşte budur. Şimdi bunlara çarpmamamız lazım. Çarpmadan ilerlememiz lazım. Aksi takdirde galiba bölüm bitecek. İşte bu. Aşağıdan kayarak bir salvo verdik. Lan kaçsana kenara.
Time to call the Super Wings.
Relay. Bu neymiş relay? Aa! Ay! Mira mıydı bu? Neydi bunun adı? Bilemedim. Mira'ydı galiba. Oğlum olsa hemen bilirdi. Baba Mira bu, baba Mira bu. Çektik çektik. Kaldığı yerden devam ediyor galiba. Öyle tahmin ediyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok güzel gidiyoruz. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Salvoları sallıyoruz. Evet. Şimdi bakalım. Bu Mira'ydı ya. Ben öyle hatırlıyorum. Mira'ydı bunun ismi. Oğlum olsaydı hemen bilirdi. Siz de biliyorsunuzdur kesin bunun ismini. Yorumlara yazın bakalım bunun ismi neymiş bu arkadaşın. Pembe arkadaşın ismi neymiş? Bu sefer aşağı inmeyeceğim. Farklı bir yere götürüyor ya. Oraya gitmeyin bakalım. Nerelere gideceğiz buradan? Yukarıdan. Şöyle bir sağ bir sol. 680 tane. Ay sen ne yapıyorsun? Ah ulaştık. Ah Şirin arkadaşa kolisini ulaştırdık. Evet. Evet. Osaka'ya ulaştırdık.
Transform!
Evet. Bu nedir ya? Bilemedim ben bunu. Neyse kapatalım burayı. Onunla geç. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya geçme. Şu gökyüzüne çıkma ya. Ne olur ki yani? Çıkmasan ne olur yani? Altın altın. 750 tane altınımız oldu. Bayağı iyi sayılar. Hadi bakalım. Hadi bakalım Jett. Devam et. Pardon Mira. Ah canım. Hadi bakalım ne güzel gidiyorsun. Çarpmıyorsun sağa sola. Jett biraz agresif miydi benim öyle hissettim acaba? Çünkü sağa sola çok çarpıyorduk Jett'le. Ay! Bunlara da çarptık. Geç.
Bir hareket çekelim dedik ve yine kazalar kazalar. Ay yandık.
It's time to call the Super Wings.
Super Body Relay. Relay diyelim bakalım, olmadı. Neyse. Geçtik. Artık yapacak bir şey yok bu bölümde. Yandık. Geçsin bakalım. Hayır ya, işte reklam açmak istemiyorum. Geç. Yapacak bir şey yok.
Perfect game.
Oh, perfect game dedi. Güzel. Buraya basalım bakalım task yazana ne olacak. Yok, istemiyorum. İstemiyorum. Geç. Bu nedir? Osaka tamam, Tokyo. Collect diyelim.
All systems go, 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 and go!
London'a gitmek diyelim ya. Ne olur ki? Yolla London'a yolla. Tamam geç. Amcacım geri gel. Kral. Evet. Rage diyor. Şurada Rage yazan, Rage yazan yere bir basalım bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Time to go diyelim. Ha. Anladım. Geri gel. Tamam. İki kişiyle yarış yapıyorsun. Yarıştı bir bölüm. Onu artık bir dahaki bölümlerde oynarız. Biz şuradan
Transform!
time to go diyelim. Bir kez daha diyelim. Bu sefer Osaka'ya gittik. Tokyo'ya gidiyoruz. Güzel. Başla. Hadi bakalım.
It's fly time!
Tokyo yolculuğu başlasın. Jett. Robota dönüş.
Jett transform!
Jett. Robota dönüş.
Haha!
İşte budur. Welcome to Tokyo. Tokyo'ya hoş geldin Jett. Jett kaç?
Hiya!
Bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol.
Nice move!
Evet. Güzel hareket diyor. Nice move. Bu güzel hareket demek arkadaşlar. Jett bizim oynayış tarzımızı beğenmiş. Öyle söyledi.
Sounds exciting!
Tamam. Gidiyoruz işte, kızma.
Nice!
Ay nice dedi. Tırmandırıyor yukarılara.
Sounds exciting!
Bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol. Çok güzel. Güzel puanlar topladık. İyi de çarpa çarpa oraya düştük. Oradan çıkana kadar
Hiya!
tüm haklarımız bitti neredeyse.
Nice move.
Nice move. İşte budur. Tamam tamam, çekildim. Eyvah. Yandık. Relay desem ne olur ki, onun kaldığı yerden devam ederiz. Mira'yla çok güzel. Kaç. Ha, sol tarafta şey yazıyor. Gittiğimiz kalan metremiz yazıyor. Ona da tabii buralara girince ne oldu? Görüntü gitti. Tamam, biraz sakin. Evet. Buraya girmeseydik bayağı bir yol gidiyor olacaktık. 1000 metremiz kalmış. Çok az bir mesafemiz kalmış. 1-2 dakika sonra biter büyük ihtimalle, bir kaza geçirmezsek eğer ki. Ya çıkma şuraya ya. Çıkmanı istemiyorum. Nereden aldım bunu ya? Altın toplayacağız diye yolu bitiremiyoruz arkadaşlar. Evet. Şuradan bir sağ bir sol. 500 tane altın topladık şimdiye kadar. Az. Biraz az. Olsun. Devam. Eyvah, ne oluyor? Sağa sola çarptık. 760 metremiz kaldı. Çok az kaldı. Tokyo bölümünde bitireceğiz. Videomuzu sonlandıracağız. Evet. Evet arkadaşlar. Çok az bir mesafemiz kaldı. Buradan da Tokyo'daki arkadaşımıza kolisini ulaştırdık. Bravo bize. İşte budur. Evet, Tokyo bölümümüz de bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi hemen diğerine mi geçiyor bu? Ne yaptı? Bilemiyorum. Bonus bölümü mü acaba bu? Yoksa direkt London bölümüne mi geçti? Bu bonus olsa gerek. Altın toplamamız için bonus bölümüne geçiş yaptık. Vurdu vurdu, gol oldu.
Uy uy, kaçamadım. Ay bir daha bir daha. Olamaz. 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 Kazalar kazalar. Neyse. Bu işi de hallettiğimize göre artık bu videomuzun da sonuna gelebiliriz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İstediğiniz, oynanmasını istediğiniz, görmek istediğiniz videolar varsa yoruma yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.